Çok güzeldi.
Başka konuğum katıldı.
Kadın.
Psikolog Dilay'cım geldi.
Kadın.
Süloğlu, nasılsın?
Merhaba. Teşekkür ederim. Özledim sizi, hemen koşup geldim.
Çok tatlısın, çok sağ olasın.
<laughs>
Ergenlik dönemini konuşacağız.
Evet, evet. Bugün ergenlik sürecini konuşacağız.
Çocuklarımızın büyümesini istiyoruz ama bazı dönemlerde zorluklar yaşatabiliyorlar. Hem çocuklarımızın o andaki psikolojilerini anlamak adına hem de anne babaların hayatını birazcık kolaylaştırmak adına seninle bugün ergenliği konuşacağız.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Özellikle ilk önce şunu soracağım. Ergenlik kaç yaşlarında başlıyor?
Şimdi bu süreç tabii ki son dönemde biraz değişkenlik gösterdi ama Birleşmiş Milletleri baz alacak olursak on iki yirmi iki yaş aralığı genel olarak söyleniyor.
Hı.
Biz hep e, tahmin etmeyiz yirmiye kadar, yirmi ikiye kadar süreceğini ama aslında uzun bir süreç bu. E, böyle üç beş yılda atlatılan bir süreç değil. Kimliğin oluşması biraz zaman alıyor. yirmi ikide son buluyor ve artık rahatlıyoruz aslında yirmi ikiden sonra.
En çok karşılaştığın ergenlik sıkıntıları neler oluyor? Erkeklerde mi daha büyük sıkıntı oluyor, kız çocuklarında mı?
Aslında bunların süreçleri birbirinden çok bağımsız. Yani kız çocuklardaki duygusallık erkek çocuklarda biraz daha saldırganlık ve şiddete eğilim olabiliyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani bu ergenlik sürecine eğer bilgiye hakim olursak, sürecin gelişimsel özelliklerini bilirsek ebeveynler panik yapmaz. Biz genelde çok e, bitmeyecek bir felaketmiş gibi yorumluyoruz bu süreci ama daha sakin bakabiliriz, daha kontrollü ilerleyebiliriz ve aslında ona e, öğüt vermek yerine biraz daha destek olmamız ve onun ona rehberlik etmemiz lazım bu süreçte.
Anne babalar tabii ki bu süreçte diyorsun da mesela kaygıları çok fazla olabiliyor, korkuları çok fazla olabiliyor.
Evet, evet,
Çocuklar büyüdüklerini ispatlamak, artık birey olduklarını ispatlamak adına e, konuşma üslupları da değişebiliyor, hal ve hareketleri de değişebiliyor. Anneler de tabii ki bunu çocuklarına çok yakıştıramayabiliyorlar.
evet,
Bu dönemde kural koymak doğru mu?
evet. Birazdan bahsedeceğiz. Ben dört tane çok güzel ipucu vereceğim ebeveynlere e, ve bu ipuçlarıyla devam ettiklerinde e, aslında iyi ilişkiler kuracaklar ve bu dönem bittiğinde de çocuk rahatladığında da ailenin özüne geri dönecek kişilik oluşumu.
Hı.
Yani
Ergenlik döneminde çocukların asi davranışları anne babalar tarafından doğal mı karşılanmalı?
şimdi bu süreç nasıl ki iki yaşındaki çocuk emekleme, yürüme e, süreci ya da tuvalet eğitimi birbirini takip ediyorsa ergenlik döneminde de çatışma yaşaması çok doğal bir süreç. Kendini var etmeye çalışıyor. Kafasındaki soruları anlamlandırmaya çalışıyor. Düşünsenize her yeni gün farklı bir bedenle uyanıyor sabaha.
Hı hı.
E, sivilce problemleri, yağlanma problemleri, vücutta kareleşme, e, hepsini tanımaya çalışıyor. Biraz önce de bahsettiniz, çok güzel de vücudu tanımak çok önemli. Yetişkinliğe doğru gittiğinde bakımına, temizliğine dikkat göstermek.
Kesinlikle. Evet.
E, ergenlik döneminde bunlar hep başa çıkması öğrenilen şeyler. O yüzden de bu süreçte e, onun bu karmaşasına biraz destek olmamız gerekiyor bizim.
Ama her çocuk da aynı etkiyi yapmıyor. Kimisi ergenlik döneminde çok asi olmuyor ama kimisi de çok fevri davranabiliyor.
Evet.
Çocuktan çocuğa da değişiyor değil mi?
Evet.
Bu anne babadan mı kaynaklanıyor yoksa büyüdüğü ortamdan mı kaynaklanıyor?
Hı Şimdi öncelikle biraz ailenin dinamiklerine dönüp bakmamız gerekiyor. Hiçbir çocuğun davranışı ailesinden bağımsız değildir.
Hı hı.
Yani ortada eğer bir davranış problemi varsa mutlaka ailede bu davranış görülmüştür. Çünkü ben hep altını çizerek belirtiyorum. Bir çocuk duyarak değil görerek öğrenir.
Hı.
Bir şeyi gördüyse onu hayatının bir döneminde mutlaka tekrar eder. Eğer evinizde öfke problemi varsa, eğer siz kontrollü hareket edemiyorsanız, soğukkanlı davranamıyorsanız, çözüm odaklı değil problem odaklıysanız ya da e, en sık kullandığım şey kar küreyici anne babalar vardır.
Hı.
Çocuğun önündeki şeyi devamlı, engeli devamlı alır atar. Eğer böyle bir tarzınız varsa çocuk baş etmeyi öğrenemez.
Hı.
Ergenlik döneminde de o sorunlar onu daha çok yordukça hem fiziksel değişikliğiyle uğraşıyor hem mental değişikliğiyle uğraşıyor. Ne oluyor bu sefer? Çocuk gergin ve kaygılı oluyor. Birazdan bahsedeceğiz, odasına kapanıyor. Hiçbir iletişim kurmak istemiyor. Anlaşılmadığını düşünüyor. Ee, sonrasında da bu yirmi iki yaşa kadar devam ediyor ve kimliğini biraz daha yalnız kalarak oluşturduğu için sıkıntı yaşıyor.
Hani o dönemde anneler babalar çocuklarıyla konuşsun diyoruz ama o dönemdeki bazı çocuklar çok konuşmaya eğilimli değil. Dediğin gibi odasına kapanıyor. Sen beni anlamıyorsun. Hani klasik ergenlik çağındaki gençlerimizin, arkadaşlarımız hareketleri.
Evet.
Sen beni anlamıyorsun. Benim gibi bakamıyorsun. Senin zamanındaki gibi değilmiş gibi çıkışlar yapınca anne babalarda da bir kalma durumu oluyor.
Evet. Evet ve panik yapıyorlar.
Nasıl konuşacak? Evet.
Panik yapıyorlar. Ben özellikle söylüyorum.
Annesine bağırıp çağıranlar var.
Evet, bu dönemde lütfen e, çocuğunuzun gelişimsel sorunlarını, gelişimsel özelliklerini bir davranış biçimine dönüştürmeyin. Yani saygısızlık olarak etiketlediğimizde e, çocuğumuzu yanlış tanımış oluyoruz.
Hmm.
Çünkü dönem bittiğinde o bağırış, çağırış, öfke problemi ya da işte e, gerginlik zaten bitecek. Panik yaptığımızda bu sefer ne oluyoruz? Alıyoruz o öfkeyi üstümüze ve diyoruz ki senden hoşlanmıyorum.
Hı hı.
Bu davranışlarını çabuk değiştir, kendini değiştir diyoruz. İç içe geçiyoruz bu sefer.
Ama aslında çocuk onu istemsiz yapıyor, öyle mi?
Evet, bu dönem çünkü çok kaoslu bir dönem. Bir sürü duygunun iç içe geçtiği bir dönem. O yüzden de kendini farkında değil henüz. Flu bir dönem diyorum ben. Farkında olduğunu zannediyoruz ama aslında değil. Bütün e, bu hormonsal geçişlerde onun karar verme mekanizmasına etki ediyor.
Güzel. O deneyini o zaman...
Birazdan yapacağız.
Evet, aynen öyle.